Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Ehli kitaptan ve müşriklerden kafir olanlar, kendilerine apaçık deliller gelinceye kadar küfür ve şirkten ayrılacak değillerdi. Allah tarafından gönderilmiş bir peygamber, tertemiz sayfaları okur. Onun içinde dosdoğru hükümler vardır. Kendilerine kitap verilenler, ancak onlara apaçık delil geldikten sonra ayrılığa düştüler. Halbuki onlar ancak dini ona halis kılan hanifler olarak Allah'a ibadet etmekle, namazı dosdoğru kılıp zekatı vermekle emrolunmuşlardı. İşte dosdoğru din budur. Ehli kitap ve müşriklerden kafir olanlar, hiç şüphesiz ebedi olarak kalacakları cehennem ateşindelerdir. İşte bunlar yaratılmışların en şerlileridir. Hiç şüphesiz iman edip salih amel işleyenler. İşte bunlar yaratılmışların en hayırlılarıdır. Onların Rableri katındaki mükafatları, içinde ebedi kalacakları ve altından ırmaklar akan Adn cennetleridir. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Bu, Rabbinden korkan kimse içindir.